İnsan bildiği kelime kadar düşünür. Bildiği kelime kadar anlar. Bildiği kelime kadar değerlendirir. Mesele bu. Şablonumuz bu. Şimdi akşam da yine örnek vermiştik hatırlarsanız. Türklerin Müslüman olması işte 750 yıllara denk gelir. Çoğunun. Daha önce de böyle ufak tefek Müslüman olanlar var ama daha önceden İslam dünyasında bir iki tane böyle seviyesi düşük adamın yaptığı zulümler var. Birkaç komutanın böyle. Ondan dolayı da Türkler soğuk duruyorlar. Yani Türklere zorla Müslüman yapamıyorlar. Ancak Talas Savaşı'nda muhabbet peyda olduktan sonra oluyor.
Evet.
O zamana kadar Türk tarihinde bakıyorsunuz bir iki tane ancak şey var. Bilge adam adına hakikaten Bilge Tonyukuk, Bilge Kağan, Bilge bilmem bir Korkut çok az. Sonra Müslüman oluyorlar. Bir anda Buhara, Taşkent, Semerkant yani alim kaynıyor.
Biraz ilim merkezi haline evet.
Bir anda ama yani buralar daha önce bildiğimiz hani Türkler yaşıyordu buralarda ama kimse şey yoktu. Alim de adını hak edecek, bilge insan adını hak edecek kimse yok. Ne oldu peki? Yani en eski tarihe kadar gitseniz Türkler vardır. En eski tarihe kadar ama bilgi adam yok. Nedir bu? Bir zihinde bir eksiklik mi? Hayır. Ama zihin sende ne kadar yüksek kapasite olursa olsun zihin kelime kadar düşünür. Bildiği kelime kadar. Türkler ise biz göçebe bir kavim olduğumuz için göçebe kavmin kelimesi az olur. Göçebe kavim ve bir de emir kökenliyiz biz. Bizim bütün kök kelimelerimiz sayı azdır. Eski Türkçe'ye dilciler beni tasdik edecektir. Eski Türkçe'de soyut hiçbir kelime yok. Soyut kavram yok. Şimdi Müslüman olduktan sonra Araplarla olan muhabbet, Müslümanlarla muhabbet, o zaman tabii İran bölgesi vesaire, bir anda Arapça ve Farsça yüzlerce binlerce kelimeyle Türk dilinin içine girdiği anda bir bakıyorsunuz Allah yaratmış vermiş zekayı, yani o zeka kullanılır hale geliyor. Kullanılır hale gelince yüz binlerce milyonlarca alim yetişiyor. Bu tarihte olumlu olarak bir kere oldu, olumsuz olarak bir kere daha oldu. Cumhuriyet'ten sonra. Yani alfabenin değişmesi, tamam değiştirdin alfabe, ona bir itirazım yok. Nasıl istiyorsan yap alfa, ama ikinci bir saçma sapan bir şey daha yapıldı. Nedir o? Kelimelerin de dilden çıkarılması. Şimdi Necip Fazıl merhum amil, müessir, sebep, ondan sonra 6 tane kelime şu anda nedenle karşılanıyor. Bunun aynısı şeyde var, Hayat İnanç'ta, o da söylüyor falan.
Hayat inanç.
40-50 tane kelime strese düşmüş durumda. Bir tane kelime. Ya arkadaş bu 40-50 defa kafayı daraltmışın anlamına gelir. Şimdi kelime sayısı eksik olduğunda ben bir gün asistana demiştim. Bir zarı bin kere atsan 6-6 gelir mi dedim. Bir düşündü şöyle. Ya dedi böyle aslında yani çok küçük bir ihtimal ama dedi niye olmasın? Ya dedim kendi kendime bu kadar saf biri değildi bu. Niye böyle oldu? Sonradan fark ediyorum. Çünkü neden sebep mümkün pardon iki türlüdür. Sebepsiz olan, sebepsiz olamayan iki türlü mümkün kavram vardır. Mesela vacip diye eski dilde söyle nedir o? 2 artı eşittir 4 vaciptir. Ne demek bu? Aksi olmaz. Çelişki olur. Bir şey hem var hem yok olamaz. Vaciptir bu. Aksi çelişkilidir.
Bütün parçasından büyüktür. Vaciptir. Aksi çelişkilidir. Bu istesen de istemesen de böyledir. Bu kısım vacip kalsın burada. İkinci kısım var. Bunun tam zıttı. Nedir o? 2 kere 2 7. Asla olamaz. Olursa çelişki olur. Bütün parçasından küçüktür. Olamaz. Olursa çelişki olur. Bu ikisi vacip, öbürü ise mümteni. Bu şudur. İstesen de böyle, istemesen de. Burası kolay anlaşılıyor. Problem üçüncü, mümkün kavramı. Nedir mümkün? İkiye ayrılıyor. Yani olması da olmaması da mümkün olan.
Evet.
Bu ikiye ayrılıyor. Muhtemel. Ne demek muhtemel? Var olması için bir sebebe ihtiyaç yoktur. Mesela bir zarı 2-3 kere attın, 6-6 kere gelir. Muhtemeldir. Veya 2-3 kere yaz tur attın, tura geldi. Muhtemeldir. Burada bir sebebe ihtiyaç yoktur. Fakat bir zarı bir kere attığında 6-6 gelmesi için sebebe ihtiyaç var.
Evet.
Eğer sebep yok dersen bunun olması muhaldir. Muhal sebep yokken olamayan mümkünü ifade eder. Şimdi bu mesele anlaşılmazsa, yani bir sebebin olması durumunda ancak gerçekleşebilen mümkün anlamına gelen muhal kelimesi zihinde yoksa, bir zarı 3 kere atmakla 3 milyon kere atmak arasında teknik olarak zihinde fark olmaz. İmkanı zati şey olur, zati olur. Fakat bu kelimenin eksikliğinden dolayı bir atomdan hücreye kadar 1 milyon adım var. Atomların alabileceği ihtimal sonsuzdur. Bu sonsuz ihtimalin her adımında da sonsuz ihtimal var. Ancak milyonlarca adım ve her adımda sonsuz ihtimalden ancak biriyle bu hayat meydana gelebilir. Ancak diye izah ediyorsun. Diyor ki mümkün mü değil mi? Hem mümkün, o halde olmuştur. Ancak sebebin var olması durumunda var olabilecek olan muhal kavramından haberi yok. Dolayısıyla bütün ideolojiler asla vacibi bozacak şekilde, mümteniyi kabul ettirecek şekilde gelmezler.